sıfır bölü sıfır iki midir? Bu sorumuzun cevabını şimdi sizlerle beraber paylaşalım. Daha doğrusu doğru cevabı paylaşalım. sıfır bölü sıfıra ne demiştik? yüz eksi yüz bölü yüz eksi yüz gibi bir ifade kullandık. Burada iki kare farkından onun karesi eksi onun karesi bölü aşağıyı da on çarpı on eksi on çarpı on şeklinde yazmıştık. Bunlarda hiçbir sorunumuz yok arkadaşlar. Buraya kadar devam ediyoruz. Yukarıda on artı on çarpı on eksi on olarak iki kare farkını açtık. Aşağıda da on parantezini aldık. on eksi on. Burası da doğru. Buradan sonra hatalar başlıyor. Nasıl hatalar başlıyor? on eksi onlar sadeleşmez. Neden sadeleşmez? Buradaki ifademiz de sıfırdır. Buradaki ifademiz de sıfırdır. sıfır bölü sıfırda herhangi bir sadeleşme olmaz. Matematik bunu gerektirir. Çünkü sıfır yutan elemandır. Sıfır yanına ne koyarsan koy, cevabımız yine sıfır olacaktır. Sıfırlarda sadeleştirme maalesef gerçekleştiremiyoruz. Nasıl bir şey olurdu? İşte on artı on, aşağıda da on artı on gibi ifade olsa yirmi bölü yirmi gibi gelse bunlar tabii ki sadeleşebilir. Buradaki hatamız bu arkadaşlar. O yüzden buradaki iki yani yirmi ve onun ifademizde bir durumu olmadığı için cevabımız buradan iki gelmez. Yani sıfır bölü sıfır eşittir iki midir sorusunun cevabı sıfır bölü sıfır kesinlikle iki değildir. Matematikle kalın. Görüşmek üzere.